Şu anda çekim başladı. Yukarıda süre var ya. Durdurmak için de aynı yere basıyoruz. Şimdi arkadan çek. Ee, yakınlaştıralım. T M on birin olduğu yere çizik testini yapalım şurada. Nanometalik kaplama çizik testimizi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi küçük çizikler oluştu. Ve bez yardımıyla sildim, geçti. Plastik yüzeyiyle vurmuştum. Şimdi metal yüzeyiyle vuruyorum. Çok ince çizikler oluştu. Ve siliyorum, geçiyor. Şimdi yan yüzeyde çarpma testimizi gösterelim. Şurada gösterelim. Gördüğünüz gibi ince ince çizikler oluşuyor. Ve siliyorum, geçiyor. Şimdi ön aynaya geçelim. Gördüğünüz gibi yine ince çizikler oluştu. Sildiğimde geçti. Topta aynı testi uyguluyoruz. Çok hafif ince, belirsiz, belli belirsiz çizikler oluşuyor. Sildiğimizde tamamıyla kayboluyor. Teşekkürler Bitpro.